Şimdi sizi üzmek de istemiyorum ama bu coğrafyada yakın zamanda çok büyük acılar yaşadık. 6 Şubat depremini yaşadık. Anmadan da geçmek istemiyorum. Çok can kaybettik. Her zaman söylüyorum, biz ölü sayısı değiliz, rakam değiliz. Her can çok değerli bizim için. Kaybettiğimiz bütün canlara, bütün insanlara gelsin. Telefonların ışıklarını yakabilir miyiz bir? Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Sen ağladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boş yere kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Boş yere aldandım, boş yere kandım. Rengi gözümde solan dünyada. Gülen dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.